İşte bu be. İşte bu. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Ulan yıllar sonra köyüme dönmüşüm. Ben daha ne isterim ki be? Bu şehrin en güzel manzarası batsın. Ben köyüme geri geldim. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde okulların tatil olmasıyla köye doğru yola çıktık. Karneler nasıl demiştim arkadaşlar. Herkesin karnesi iyiymiş. Yorum yapan herkese teker teker cevap verdim. Bu videonun altına da arkadaşlar tatile nereye gittiniz oraya yazın. Ya benim gibi fakir gibi köye gelmiş olabilirsiniz. Denize gitmiş olabilirsiniz. Yine hepsine teker teker kalp atıp yorum yapacağım. Ulan köyümün girişini bile özlemişim arkadaşlar. Bu da bizim köyün heykeli. Domalan adam. Bizim muhtar yaptı arkadaşlar. Bundaki en büyük amaç düştüğün yerden kalkacağım. Bak kimseye sırtını dönme, yatırıp Yo şaka şaka canım köyü.
Yok be abicim be.
Hepiniz tekrardan video hoş geldiniz arkadaşlar. Ulan köyümün havasını bile özlemişim ya. Aha lan telefon çalıyor. Ya dede geldim işte, patlama. Alo.
Ne yaptın lan gerizekalı, nerede kaldın?
Geldim dede, yoldayım, patlama.
Lan mal, ben de haberlerde gördüm, eşeğin birini araba çarpmış da sen sandım.
Ya dede ayıp ediyorsun, gözünü seveyim, ben eşek miyim ya? Allah kahretmesin senin gibi dedeyi. Kapat geliyorum.
Lan gelme mal, pazara git, pazarda kamyon var, kamyonla gideceksin.
Ya dede köye daha yeni geldim, bana iş kitliyorsun bir de.
Lan mal çabuk, ekmek parası, bu kamyonu götür, ondan sonra benim yanıma gelirsin.
Tamam dede tamam, kapat. Pazarda mı?
Aynen, pazarda Necla var, Necla'da kamyonun anahtarını al, jete git.
Tamamdır dedeciğim, haydin görüşürüz. Ulan milletin dedesi torununa miras bırakır, bana yaptığına bak. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Köyde bu arada bayağı bir değişmiş. Sonraki bölümlerde inşallah köyde daha çok video gelecek.
Ay o dedene söyle, beni Facebook'ta karılarla aldatıyor.
Ya benim bir suçum yok. Anahtarı ver de kamyonun, ben gideyim.
Abi gerizekalı pislik.
Ya ben ne yaptım Allah'ım? Dedem seni aldatıyor, sen bana bağırıyorsun. Allah'ım yarabbim vallahi çıldıracağım arkadaşlar. Sonunda kamyonun anahtarını aldık. Haydi bakalım kamyonumuza doğru gideceğiz. Bizim kamyon da burada. Şunun güzelliğine bak ya. Yine de maşallah yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah kazasız belasız güzel bir yolculuk olur. Kamyon da ağzına kadar yüklü arkadaşlar. İçinde karpuz var. Jetçi olduğumuz için bu iş bizden sonra da bu kamyonu kim tarlaya soktu Allah'ını seversen ya. Haydi bismillah diyerekten arkadaşlar şöyle bir kamyonumuza çıkalım. Kontağımızı açtık. Vites boşta marşımızı yapacağız. Ananı avradını, sese bak, kükrüyor bu, neydi ki la böyle. Vitesi bile de attık, yavaştan şöyle bir tarladan çıkacağız arkadaşlar. Yavaş olalım, tamponumuz falan sürtmesin. Aydın bakalım, gerçi sürtmezse sıkıntı kardeş. Bak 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 bak, kükreye kükreye gidiyor. Farz et ki bu hayatı hiç yaşamadık kardeş.
Ey maşallah, hey ya Allah bismillah diyerek de arkadaşlar tekrardan sezonu açtık. Köye geldik, jet kamyonumuzu aldık. Biz daha ne yapalım ki ya? Sonraki bölümlerde ne olur ne biter bilmiyorum arkadaşlar. Sizin de önerileriniz varsa yorumlarda yazın abi. Hepsini güzel bir şekilde yaparız, sıkıntı yok. Ama yalnız ben köyümü çok özlemişim arkadaşlar. Şunun güzelliğine bak ya. Sen sevmeyi bilmiyorsun deli deli. Ondan kaybediyorsun beni beni. Harbiden de ondan kaybediyorsun beni beni. Vallahi arkadaşlar şunu görünce benim psikolojim bozuluyor ya. Ulan hanginizin köyünde doğmamış adam heykeli ne, tövbe estağfurullah. Hayırlısıyla bir yola çıktık arkadaşlar. İnşallah bugün jet diyeceğiz. Bize jet aleme dert. Uzun süredir yoktu. Yani jet piyasasına tekrardan geri geldik arkadaşlar. Yani siz sırf evinizde karpuzu yiyin diye ben jete gidiyorum abi. Yani bu kadar da kral bir adamım. Oo baksana bu çok güzel kükrüyor ya. Bu videoda kamyonun sesini birazcık duyun arkadaşlar. Ne de olsa uzun süredir böyle güzel bir yolculuk sefer atmıyorduk. Sonraki bölümlerde inşallah videonun like sayısına ve yorum sayısına göre İmdat TV'de çağıracağım arkadaşlar. İnşallah onunla da birlikte güzel bir yolculuğumuz olur diye düşünüyorum. Çatara patara çatara patara ede ede gidiyor. Arkadaşlar kamyonun size söylemek istedikleri varmış. Hazır mısınız? Şöyle bir egzoza yaklaşayım.
Tuttuğumu s**kerim. Saplar geçerim.
Baksana şuna ya. Ulan yemin ediyorum o kadar yol geldik arkadaşlar. Dedem yine bana iş kitledi. Anca yaptığı başka bir şey oğlum. İş kitlemesi bir şey değil. Adamın elini öpemedim ya. Neyse arkadaşlar sonraki bölümde size sözüm olsun. Köyü güzel bir şekilde detaylı gezmemiz gerekiyor. Ulan köye pazar falan açmışlar. Bayağı güzel bir yer olmuş yani. Uzun süredir zaten video atmıyorduk arkadaşlar. Son videoya gelen yorumlar gerçekten beni çok mutlu etti. Hepiniz sağ olun, var olun abi. Bu videoya gelen yorumlar da yine özenle tek tek okuyacağım arkadaşlar. Fırfırlarımız da bu arada bayağı güzel dönüyor. Baksana la kardeş, yolun hakkını vere vere yapıştıra yapıştıra gitmeye devam ediyoruz. Ulan dosta güven, düşmana korku veriyor. Şunun gidişe baksana la. İbreyi de sona dayadık, tam gaz, bak bak hakkını verenler.
<laughs> Baba.
Hayat şaşırtır hep bazen. Hayat şaşırtmadı arkadaşlar. Direkt ağzımıza sıçtı yani. Olmaz böyle şey. Yoksa rüyamı tam mutlu oldum derken geldin sevdim belamı. Bizim işte öyle oldu arkadaşlar. Ya buradan da size trafik kuralı, trafik kamu spotu abi. Trafikte her zaman önünüze bakın. Böyle bir tane angus çıkar. Kendimden diyor ya. Arka adamla yol çalışması. Direkt benim suçum ya, tamam mı? Onun için dikkatli olmakta her zaman fayda var abi. Bize koyar mı koymaz tabi. Tekrardan sol şeritten yapıştıra yapıştıra gidiyoruz abi. Haydi bakayım, haydi hacı abi. Ya çık ortalığı inlet ya da çekil kenara. Sadece seyret. Abi biraz önce yolun ağzına ettik arkadaşlar. Ortalığı inletmeye de gerek yok ama olsun. Olsun mu olmasın dert sana uğramasın. Gitsin de gelmesin bir daha ayrılık hiç. Harbiden de bak diyoruz ki olsun mu olmasın dert sana uğramasın. Biz sevdiklerimize karşı derdin ona uğramamasını istiyoruz. Ama sevdiklerimiz bize karşı her zaman ne yapıyor arkadaşlar? Gol gibi bir gazık atıyor. Tabi hayatın altın kuralı bu. Kimi ne kadar çok seversen sev kaybedersin. Ne kadar çok iyilik yaparsan yap her zaman kaybedersin abi. Boşa dememişler deve, yani deveye diken insana şey diye arkadaşlar. Yani burada şimdi kötü kötü konuşmayacağım. Yine bir duygulandık. Kamu spotumuzu yaptık. Yolculuğumuz devam ediyor. Abi hadi be hadi be. Ulan ne yapıyorsunuz anlamadım ki ya. Bas bas bas. Hadi bakayım hadi. Neymiş lan bu Ankaralı dayı, hadi bakayım bas. Adam arkadaşlar tampon yaptık. Adamın aklı çıktı. Kendini sağ şeride attı. Atacak tabi be. Adamı şöyle bir geçelim abi. Bizim işimiz var, acelemiz var. Acele giden ecele gider demişler. Ama yapacak bir şey yok. Azrail bile ayağıma gelecekse sen neyin tribindesin? Ulan şaka maka bir yana arkadaşlar var ya, video çekmeyi özlemişim. Video paylaşmayı özlemişim. Harbiden güzel yani, inşallah Allah ayağımıza taş değdirmesin diyerekten nasipse videolarımız gelecek. Şu an haftada bir tane. Bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda şu imdatla çekebilirsek yükselle daha fazla da olabilir. Bakalım yani. Nasipten öteye köy yok demişler. Allah yürü ya oğlum dedi ki de devam edeceğiz. Biz şöyle kendimizi bir sol şeride atalım abi. Aha lan dedem arıyor. Alo efendim dede.
Ne yaptın la gerizekalı, kamyon aldın mı?
Aldım dede, yapıştırdım gidiyorum. Jetçilik bizden sorulur.
Aferin la gerizekalı, senin gibi zaten hayırlı bir torunum yok.
Belli hayırlı bir torunun yok ya. Allah Allah. Ben senin elini öpmeye geldim. Sen bana iş kitliyorsun dede.
Olsun yeğenim olsun, zamanında zaten. Boş ver onu gerizekalı, haydi hayırlı yolculuklar.
Sağ olasın dedeciğim. Haydin görüşürüz. Adam yaşlanmış arkadaşlar. Bana ne diyeceğini unutuyor ya. Yani koskoca adam, koskoca çınar gözümün önünde düştüğü hale bak ya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bas abi, bas abi. Evet arkadaşlar, bizim yolumuz uzun, yükümüz jet. Sizler için her zaman en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Daha uzun videolarda gelecek. Yavaş yavaş inşallah daha ileri olur diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Hani farklı önerileriniz vardır. Abi şu videoyu çek, şöyle olsun, ne bileyim sonraki videolarda dedenle şöyle yap falan diye yazabilirsiniz. Bu görüşleriniz her zaman benim için önemli. Hoşumuza giden olursa yaparız. Gitmezse de sağlık olsun yani. Önemli olan can sağlığı. Kendinize dikkat edin. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi tatiller. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Pezevenk git hadi, git git git. Allah Allah, koca 40 tonluk kamyonu fren yaptırıyorsun ya.